Bu hafta yine bir kardiyak MR olgusu paylaşmak istiyorum. Oldukça güzel ve kardiyak MR'ın hakikaten tedavinin devamında ve tedaviyi kesmede ve takipte çok önemli bir tanı aracı olduğun bir alan. Tanıyı sonuna sakladım. İlk önce sagital iki boşluk, beyaz kan cava superior inferior'un sağ atrium açıldığı bölge. Şu gördüğümüz aort kesitsel olarak görüyoruz. Burada sternumu görüyoruz. Hemen devamında pulmoner arter var ve pulmoner arterin hemen çok kısa geçti burası ama tekrar atlattığımızda bir durdurup bakalım. Burada sol ventrikül, papiller adaleleri görüyoruz. Mitral kapak, hemen sol atrium şurada. Burayla ilgili bir patoloji yok. İnen aorta ile ilgili bir patoloji yok. Pulmonerle ilgili bir patoloji yok. Parakardiyak bir şey yok. Parakardiyak bir patoloji yok. Aksiyel dört boşluk görüntülere geldik. Kısa aks gibi başladı ancak modifiye bir poz. İnen aort, çıkan aorta, sağ ventrikül, sağ atrium ve şurada sol atriumu, mitral kapağı görüyoruz. Sol ventrikül boyutları, duvar hareketleri, kasılması normal. Ek bir konjenital anomali yok. Parakardiyak yapılar normal. Ekstrakardiyak yapılar normal. Şimdi geç gadolinyum görüntülere dikkat et, geç gadolinyuma geçmeden önce siyah kanda, özellikle siyah kan analizinde miyokardda, perikardda ödem yok. Bunlar yağ dokusu. Devamında görüyoruz. Arkasından geç gadolinyuma geliyoruz. Geç gadolinyum işte erken dönemdeki gadolinyum verildikten ortalama 7 ile 10 dakika sonra elde edilen görüntüler. Burada hemen çok tipik olarak hakikaten görmemiz gerekiyor. Burada parietal perikardı görüyoruz. Parietal perikardda çok tipik olarak şurada, evet şurada çok güzel. Burada da visceral perikardı görüyoruz. Visceral perikardda çok güzel gadolinyum tutulumu var. Şurada parietal perikardda gadolinyum tutulumunu görüyoruz. Bu hasta Haziran ayında perikardit, akut perikardit tedavisi gördü. Hastada perikardiyal sıvı vardı, bu geriledi. Ekokardiyografi kontrollerinde de sıvı kayboldu. Normal duvar hareket bozukluğu yok. Gerçekten çok tipik bir şekilde bu hastada parietal perikardı görüyoruz. Parietal perikardda artmış gadolinyum tutulumuna bağlı beyaz görüntü ve visceral perikardda hemen sonrasında yine artmış gadolinyum tutulumuna bağlı beyaz görüntü. Miyokardda herhangi bir gadolinyum tutulumu yok. Yani bu sadece bir perikardit olgusu ancak bu şekilde iki kat perikardın ikisinin de bu şekilde net görüldüğü benim gördüğüm, yani bu kadar net vaka görmemiştim daha önce, onu söyleyeyim. O bakımdan çok tipik ve çok başarılı dokümente edilmiş bir vaka olduğu için paylaşmak istedim. Bu hastanın tedavisini kestik, kolşisini kestik. Hastanın şikayeti kalmadı. Ancak bir yıl sonra yine kardiyak MR'ı tekrar edeceğiz. Konstriktif perikardit gelişti, gelişmedi ya da bu durum ne oldu onu görmek için. Bakın tekrar görüyoruz aynı şekilde. Sağ atrium, burası vena cava inferior, vena cava superior.
Burada sinotübüler bileşkeyi görüyoruz. Böyle bir vakaydı. Sabrınız için teşekkür ederim.